Beşiktaş Başakşehir'le devam edelim.
Göreceğiz cumartesi.
Sergen Yalçın
Herkes de görecek. Beşiktaş seyircisiyle beraber bu maçı kazanır.
bu maçı kazanır dedik.
Sergen Hocam da seyircisiyle ilk kez buluşuyor.
Ha, buluşuyor.
Allah utandırmasın.
Hı hı.
Her ne kadar Fenerbahçeli olsam da elbette ki dostlarımızın kazanmasını istiyoruz. Onu da çok seviyorum. Onu da herkes biliyor, o da biliyor. Ona da inanıyorum ve güveniyorum. Cengiz için oynayamaz diyorlar bir de hani bitti Cengiz falan filan. Dokunmak ne demek? Onu da göreceğiz cumartesi.
Sen bunu her zaman söylüyorsun abi zaten.
Bak ben bunu Alanyaspor mağlubiyeti gecesi de söyledim.
Hı hı.
Dokunmak ne demek? Milli maçtan sonra herkes görecek. Hala aynı iddiadayım. Dokunmak ne demek? Cumartesi akşamı göreceğiz. Beşiktaş seyircisinin de bütünleşmesiyle bu maçı kazanacak. Rafa Silva da önemli isim. Beşiktaş'ta Abraham iyi oyuncular bunlar. İyi bir kadrosu var Beşiktaş'ın.